Evet, topraklar bahsine devam ediyoruz. Şimdiki parçanın adı zonal yerli topraklar. Şimdi soruların önemli bir kısmı bu topraklarla ilgili, daha yaygın, daha fazla gördüğümüz topraklar bunlar. Şimdi başlığı biraz açayım. Zonal yerli toprak ne demek? Yerli toprak yani bulunduğu yerdeki ana kayanın üzerinde gelişmiş topraktır. Ama zonal yerli toprak bu ana kayanın üzerinde iklimin etkisiyle oluşmuş olan topraktır. Yani bu topraklar başka başka yerlerden toplanıp toplaşıp gelip orada oluşan, biriken topraklar değil. Bir bölgenin kendi yerli, yerel topraklarıdır. Bunlardan birincisi kahverengi orman toprağı. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani buradaki toprakların, yani şöyle kahverengi orman, terra rossa, laterit, podzol, tundra. Bunlar nemli bölge toprağı olarak bilinir. İlkini kahverengi orman toprağını anlatalım. Bunlar nemli ormanların olduğu yerlerde olur. Yani iklim olarak nemli iklimlerde ve bitki örtüsü olarak da ormanların olduğu yerde. Türkiye'de Karadeniz bölgesi mesela, dünyada ılıman okyanus iklim bölgesi. Verimli mi bunlar? Evet, verimli. Verimli olanlara şöyle bir tik atalım. Verimli topraklardır. Çünkü humus oranı yüksektir. Yani içerisinde bol miktarda organik malzeme bulunur. Nerede bulunur? Bütün işte nemli alanlarda bulunur. Türkiye ayağında ise işte Karadeniz bölgesi en çok bulunduğu yerdir. Peki terra rossa, kırmızı renkli toprak. Bunlar demirin oksitlenmesi sonucunda kırmızı rengini almış Akdeniz iklim bölgelerinde yaygın olan topraklardır. Yani Akdeniz iklim bölgeleri, maki bitki alanları genel olarak verimlidir diyebiliriz. Yani çok öne çıkan, bu anlamda çok öne çıkan bir toprak değil ama genel olarak verimlidir. Bölge olarak Akdeniz iklim bölgeleridir. Yani Türkiye'de Akdeniz, Ege, Güney Marmara bunun yayılış alanlarıdır. Laterit topraklar. Bunlar da kırmızı renklidir. Laterit topraklar çok yıkanmış, üstü çok yıkanmış olduğu için bunda buradaki organik malzemelerin hızlıca yok olması nedeniyle pek fazla verimli olduğunu söyleyemeyiz. Yani humus burada neredeyse yoktur. Aslında ekvatoral bölgede görülür bu. Yani çok fazla bitkinin olduğu bir yerdir burası. Ama tam aksi burada ne olmuyor? İşte Humus olmuyor. Oranın aşırı yıkanmasından dolayı. Böyle demek ki bir şeyin aşırı fazla olması da zarardır. Dolayısıyla burada böyle bir durum ortaya çıkmış. Laterit topraklar Türkiye'de Doğu Karadeniz'de bulunuyor. Dünyada ekvatorda ama Türkiye'de de Doğu Karadeniz'de fosil toprak olarak bulunur. Podzol topraklar soğuk nemli bölgelerde bulunuyor. Soğuk nemli iğne yapraklı alanlarda, iğne yapraklı ormanların bulunduğu alanlarda olur ve verimsiz bir topraktır. Verimsiz topraklara şöyle bir çarpı atalım. Laterit topraklar da verimsizdir. Bu da verimsiz. Peki Türkiye'de nerede bulunuyor? Batı Karadeniz'in yüksek kısımlarındaki çam ormanlarının altında bulunuyor bu. Tundra toprakları. Tundra toprakları tundra ikliminde bulunur. Bu nerede tundra iklimi? Kutuplara yakın bir yer. Tabii ki verimsizdir. Yılın 10 ayında zaten donmuş durumda bu. Ve 70-80 enlemleri civarında bu bulunuyor. Evet, işte 5 tane toprak, yani nemli yerel toprakların genel özellikleri bunlar. Şimdi çernezyom, kahverengi bozkır ve çöl toprakları. Bunlar şu 3 tanesi. Bunlar nedir peki? Bunlar da kurak bölge topraklarıdır. Çernezyom yarı kurak diyebiliriz ama dünyanın en verimli toprağı olma ünvanına da sahiptir. Çernezyom toprakları nerede? Yani nerede bulunur? Öncelikle yarı nemli, tam ideal bir nem var burada. Artı gür çayırların olduğu yerlerde. Şöyle bir tik atalım. Dünyanın en verimli toprağıdır. Türkiye'de Erzurum, Kars bölümünde olur. Peki kahverengi bozkır toprakları step ikliminin, yani ılıman karasal iklimin olduğu yerlerdedir bu. Tabii ki humus oranı çok az, dolayısıyla verimsiz. İç bölgelerde görülür bu. Karasal iç bölgelerde, Türkiye'de örneğin İç Anadolu'da ve Anadolu'nun geniş iç kısımlarında görülür. Çöl toprakları işte dönenceler, çöl ikliminin olduğu yerler buralarda görülüyor. Zaten bitki örtüsü yoktur burada. Aşırı tuzlu topraklardır ve dolayısıyla verimsizdir. Dönence çevreleri özellikle çöl topraklarının çok olduğu bölgelerdir. Bazı kıtaların iç kısımlarında da bu topraklardan bulunuyor.